Bu gezegen Dünya, bizim dünyamız. Dünya kaynakları bakımından eşi benzeri bulunmayan gezegenlerden biri. Ancak onu tüketmeye hızla devam ediyoruz. Avrupa Birliği ülkelerinin doğal kaynakları tüketme hızı baz alınarak yapılan bir araştırmaya göre iki bin on dokuz yılını çıkarabilmek için iki nokta sekiz dünyaya daha ihtiyaç vardı. Aradan neredeyse üç sene geçti. Peki Türkiye? Türkiye kaynakları bakımından dünya üzerindeki en zengin ülkelerden biri. Ona sahip çıkmak ve geliştirmek hedefimiz olmalı. Hava, su, toprak hepsi bizim için. Ancak kirliliği hepimizi tehdit ediyor. Peki biz ne yapıyoruz? Hadi geri saralım. Çevre kirliliğinin en önemli nedenleri hızlı nüfus artışı, plansız kentleşme, plansız endüstrileşme ve doğal kaynakların ölçüsüz kullanılması. Dünya yaklaşık dört nokta elli dört milyon yaşında. Peki biz ne kadar süredir buradayız? Günde on dört bin insan doğrudan ya da dolaylı su kirliliği yüzünden hayatını kaybetmekte. Canlı türleri ölmekte. Sular hepimizin yaşam kaynağı. Ama böyle giderse kuraklık ve çölleşme kaçınılmaz. Yabancı maddelerin canlı hayatına, ekolojik dengeye verdiği zararı hiç düşündünüz mü? Hava kirliliği yüzünden her sene yedi milyon kişi ölmekte. Ağaçlar dünyanın akciğerleri. Onları tahrip etmek hem bizim hem de diğer canlılar için büyük tehdit. Tüm bunlar küresel ısınmayı hızlandırıyor. Dünyadaki sorunların en başında gelmesine rağmen çabalar oldukça yetersiz kalıyor. Çevre kirliliği böyle giderse ne olacak? Tabii ki kendi sonumuza davetiye çıkaracağız. Çevre kirliliği yüzünden on yedinci yüzyıldan bu yana yüz on iki memeli, doksan dört kuşun soyu tükendi. bir nokta sekiz milyon insan pis su kullanıyor. Su kirliliği dünya nüfusunun yüzde kırkını etkiliyor. Ekolojik dengemiz bozulmuş durumda. Tükenen bir nesil de insanoğlu olmasın. Geleceği sürdürebilir kılanlardan olalım. Bu çevre hepimizin.